Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bu sefer 5 kişiyiz arkadaşlar.
Evet, olmamı çok
Arkadaşlar, Salih'in kardeşin Salih'i olan Eren'i de artık yanımıza kattık. ID'yi bağladık arkadaşlar. Artık birbirimizle konuşabiliriz.
Ama arkadaşlar, küçük bir sorunumuz var ki Eren adlı arkadaşımız
Konuşamıyor.
Hadi hadi.
İzleyicilerimiz gülüyor. İzleyicilerimiz acaba nasıl tepki veriyor?
İlk olanlar çok şanslıdır, değil mi? <laughs>
Neyse arkadaşlar. Hemen şöyle.
Dın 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 dın.
Arkadaşlar, geçen gün bana mağara adamı Frank çıkmıştı. Size göstermedim.
Çünkü gösterecek vakit olmadı.
Arkadaşlar, ultim var. No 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 no.
Hadi gelsin.
Ya git. Oğlum ya, bu tur kaybedeceğiz. Ultim var. Boom.
Oyamaz. İşte istemiyor. Usta istemiyor anne sana.
Hemen. Arkadaşlar, şöyle üzücü müzikler de çalmaya başladı hafiften. Sanırım kaybedeceğimiz anlamına geliyor. Hemen Pro aldı. Hayır, kendi yaşlı dedeyi öldürmek. Ne hakla öldürürler.
İşte 76 canım var.
Off I go.
Arkadaşlar, herkes topa dalışıyor.
Ne yapalım başka?
Arkadaşlar, yavaştan kış yaklaşıyor ve tatiller de bitti.
Boom.
Ama ne? Hayır.
Ya.
Ne bu hayır?
Neyse arkadaşlar.
Wins the race.
Arkadaşlar, şu an çok güzel bir ortam var. Arkadaşlar.
This is so exciting.
Arkadaşlar, 24 elmas sonra el bu alacağım.
Arkadaşlar böyle eğer alabilmesini istiyorsanız like atıp abone olmalısınız.
Evet, abone olursanız çok güzel olur.
Ve böylece El Primo'su bir şirin bir ayıya dönüşür. Hadi.
Evet arkadaşlar.
Hemen şöyle hazırlanmayı isteyelim.
Arkadaşlar, bazı çekilişler de olabilir. Bunun için yapmanız gereken kanala abone olmak, bildirimleri açmak ve yorumlara oyuncu adınızı yazmak. Değil mi baba?
Evet. Evet, hadi.
Ama Joşat abi, sen de biraz konuşsana.
Hadi. Konuşmak istemiyor.
Eğer hadi.
Mikrofonunu kapadı. Her neyse.
Hadi
Arkadaşlar demin çok güçlü bir maç yaptık. Eğer arkadaşlar çekseydik maç rekorlara geçerdi arkadaşlar.
Evet, çok güzel.
Kasardı belki. Bu yüzden yapmadık.
Arkadaşlar sanırım karşı takımda bir çocuk var. Çocuğun sesi geliyor.
Hayır, izleyicilerden geliyor. Sanırım çok keyif alıyor. There we go. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, öldüm olamaz, kaleyi koruyorum. Vida vida da vida.
Al.
Hadi yavaş. Gol! Babam gol attı arkadaşlar.
Arkadaşlar o Salih. Tanıyorsunuz.
Hesabımın ismini Salih yaptı.
Hayır, hayır. Adını Salih yapmadı. Hani şey karşın açmıştı ya ilk saatlik videomuzda söyledin.
Evet haklısın.
Salih çok şakacıdır arkadaşlar.
Arkadaşlar çoğu zaman ben ciddiyimdir ama bazen de ciddi olmayabilirim.
Hayır. Arkadaşlar uzatmaları kalacağız. Böyle hemen şöyle.
Gol!
Go! Arkadaşlar şöyle alkış sesleri de geliyor. Hemen.
Sen hiçbir şey yapma dese.
Hemen arkadaşlar hazırlanmalarını talep edelim ve hemen let's go.
Fantastico.
Arkadaşlar
Hadi hazırlanın başlayalım.
Eren'in hesabı da şöyle arkadaşlar. Oğlumun hesabı da maşallah maşallah. Drago'ya kadar her şey var.
I'm a coming, I'm a coming. Boring.
Hadi Yoşata Ahmet hazırlan.
Hadi. Mikrofonu kapalı, ne dediğini duyamıyoruz. Neyse.
Bizim için konuşabilir misin Yoşata Ahmet?
Mikrofonu kapatıyor.
<laughs> İyi ki kardeşim benim için bu hesabı açmış.
Zorlamayalım.
Çok güzel, çok güzel. Canımız sağ olsun dememizi istiyor bir seyircimiz. Canın sağ olsun olsun. Beni keyifle olsun. Canın sağ olsun olsun. Dynamike'ımız da coşsun. Canın olsun da olsun. Bizim evimizde coşsun. Biz keyifle olsa.
Time to rock. Yeah.
Bunu almak çok zordur.
Let's go.
Aa, Brawl Stars'ın yan tarafında bir penguenler varmış. Hiç görmemiştim.
Bilmiyor muydun? Hadi Salih.
Attım ve gol.
Ultim var, çok kötü. Boom.
Ve büyüğüm o.
I'm a coming, I'm a coming.
Arkadaşlar maalesef ki oğlumun mikrofonu olmadığı için
Konuşamıyor. Çoğu zaman konuşuyordu ama konuşamıyor.
Roşet Ahmet. Roşet Ahmet.
Doşat Ahmet. Hiper şarjı kullandı. Hiper şarjı kullandı. Ben adamı kendi boyar.
Eyvah. Hadi Roşet Ahmet. Hadi Roşet Ahmet.
Lan gol dedi. Olamaz, 57 saniye kalmış, uzatmalara gitmek istemiyorum.
Arkadaşlar uzatmalar benim en sevmediğim şeylerdir. Ama arkadaşlar
I'm a coming, I'm a coming.
şu an durum 1-1.
Hadi baba.
Rovaşat Ahmet al. Hadi topu sür. Bana at istersen.
Oyamaz ortaya attı. Aha eğen biri daha.
Oğlum gücünü kullandı.
Olamaz. Uzatmalara girdik. Hadi.
Hayır. Hayır. Hayır, ultim vardı. Hadi.
Son saniye attım.
Uy.
Oha. Oha. Arkadaşlar bunu umarım video sonrasında paylaşırsanız çok güzel bir goldü.
Arkadaşlar izleyiciler şımarıyorlar. Neyse arkadaşlar, Eren ayrılmış. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar
Üçümüz kaldık. Oğlum ayrıldı. Mikrofonum da yok. Ne dedi? Hatta arkadaşlar bekleyin. Eren'i davet edelim. Arkadaşlar çıkmış. Neyse hadi hazır verelim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar konuşmaktan biraz yoruldum.
Arkadaşlar aşamalı mı kassak ya? Aşamalı kasalım.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Hadi
Kim olayım arkadaşlar? Uy, savaş topu. 2 saattir oynuyorduk. Kesin yeneriz. Gale. Arkadaşlar şöyle bir önerelim. Bu durumda hesabı da görmüş olursunuz.
Oyamaz. Erkek Moke seçmeliydim.
Kim seçtin ki?
Değil.
Olsun, Daryl da güçlü oğlum. Daryl da canavar gibi.
Dayıl'ın çünkü iki tane ultisi var.
Steady wins the race.
Shelly Dale gibi atıyor ama Dale iki katını atıyor.
Hayır.
I'm just gonna rest here.
Hayır. Son dakika öldüm.
Slow and
Arkadaşlar hayır. Sanırım bağlantısı gitti.
down.
Olamaz. Hadi.
I'm a coming, I'm a coming.
Arkadaşlar kaybedeceğimiz kesin. Kaybedersek çok kötü olur.
Boom! Arkadaşlar Rovaşata Ahmet işte ya.
Ve golünü
Oğlum işte ya.
Rest for the
Budur ya.
kaç saniye
Lan! Lan maç bitmedi mi? Ya ben maç bitti sandım.
Ya!
Lan! Lan dışarıda robot var. I'm running for space. Arkadaşlar, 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 izleyiciler şımarıyor. Neyse arkadaşlar biz hazırlanalım.
Wins the race.
Arkadaşlar stadyum açıyorum. Lütfen like atın ve abone olun. Neyse.
I'm a coming, I'm a coming.
Arkadaşlar bugün Edgar için şu kostümü aldım 4 elmasa. Nasıl 4 elmasa aldın diye sorarsanız yorumlara yazacağım.
Arkadaşlar 24 elmas almam için de like atın lütfen.
Arkadaşlar Gale'la bayağı iyi oynuyorum ya. Sanırım en iyi karakterim bu olacak. Neyse hadi.
Ana.
Sanırım arkadaşlar Röveşat Ahmet
Ayağımızdan ayrılacak.
Zaten mikrofonu da kapalı. Açmıyor. Neyse çıktı. İkimiz oynamaya devam edelim. Salih. Salih görüşürüz. Salih görüşürüz. Dedik ve arkadaşlar yalnız kaldık. Arkadaşlar oğlumun o müthiş mücadelesini izlediyseniz
Evet, abone olun, like atın.
ve
Ve kardeşimin bana açtığı hesabı için de çok teşekkür etmeliyim.
bu yüzden yorumlara
İyi ki Asya var. Yazın yorumlara. Görüşürüz.
görüşürüz.